<laughs> Ezik yücelik. <laughs>
Bak ya.
Göstermeyin, göstermeyin kanka B'den A'yı fakeleyeceğiz.
Hadi gidip öldürelim şunları.
Spike B arkası kalsın.
Böyle dipten.
Sars kanka Yavaştan B'ye oynasana. Hızlandır biraz. Smoke'larım yok.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler canlandı.
Çanağa dikkat et.
Aç abi kurdum.
Kör etme hazır.
Sarsama 5 saniye. Sarsacağım. Sarsım var.
Parlatıyorum.
Güzel.
Duvar beklemede.
Vur onu ya. Nice.
Bir şey beceremiyorsan yapma daha iyi.
Arkamda biri garip garip seçil'ler atıyor. Bizim Reis. Biri Reis'le oynasaydı. Sen gel. Yok yok sen gitme, ben giderim.
Bence oraya Vice gitsin ya.
Bu ne abi?
Kör etme hazır.
Oynayın kanka oynayın. Kimse yok artık.
Dükkanda Spike biri.
Ne kanka o neydi?
Kimse yok, site'da yok.
Niye atıyorsun ya?
Kanka site'da kimse yok ki.
Spike bende.
Bekle görürüm.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Bir city.
Bir tane de city var.
Kapı city yakın geldi kapıya.
Bala otursan.
Spike yerleştirildi.
Flash'ım var.
Paramparça olacaklar.
Oh.
Ben
Ayakta kalan son oyuncu.
61 bro.
Dikenler canlandı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kör edecek.
Bir düşman kaldı.
Çok az. Nice.
Tek tabanca.
Oh.
Yapamadığınız her şeyi ben yapıyorum.
Bizim Reis troll mü? Değişik.
Bekle bekle. Bekle. Attım. Flash attım, gel gel gel.
Duvar tuzağı hazır.
Selam.
Sağ dip sanki.
Sağda.
Flash yerleştirildi.
Solda var.
Böyle dur.
Main.
Spike A'da
Ama onu vurun, ama onu vurun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Cidden mi ya?
Oğlum o adam hiç vurmasın ama main'de. Clutch Master Canan Baba Piro. 55. 55 <laughs> detayı. Abi.
Gittim mi sandınız?
Ya şöyle smoke atılır mı?
Ebeğin vuruşa bak.
İki kişi arkadan oynayın da şu B'ye ulti at.
Silahları benim.
Silah yok sağda.
Oynamanız lazım.
Duvar tetiklendi.
Arka var. Arka. Arka.
Yok öldüm, yapacak bir şey yok, sarsıldım.
Geber. Dikenleri yerleştiriyorum.
Bir düşman kaldı.
Dikenler aktif. Spike yerleştirildi.
Çanak ya
Kör etme hazır. Henüz hazır değil. Paramparça olacaklar. Dikenler canlandı.
Nereden gelmiş lan o?
Smoke içi. Main'den. Sarsılacak. Tam buradan bakar bak.
Duvar tuzağı hazır. Flash yerleştirildi. Parlatıyorum.
Yok main.
Geliyor. Gençleştim resmen.
Dönelim. Yu atmış benim şeyimin üstünden, duvarımın.
Önden ben gideyim.
Bir düşman kaldı.
Yetersiz.
Salak ya.
Spike yerleştirildi. Dikenleri yerleştiriyorum.
<laughs> Asla takıma güvenmeyip buraya setup oluşturacaktım.
Sakin lan.
Sesleri salıyorum.
Spike bende.
Spike düştü.
Duvar tuzağı hazır.
Yakala.
Bak yedim. Körüm. Lan ne oluyor ama?
Oğlum smoke yok mu buralara?
Bitti smoke.
Arka gelecek büyük ihtimalle ya. Bir çanak bir de arka gelir.
Flash yerleştirildi. Duvar tetiklendi.
Oluyor şu an, ondan salıyor.
Paramparça olacaklar.
Arkaya bir.
Dikenler aktif. Dikenleri yerleştiriyorum.
Gittim mi sandın?
Dikenler aktif.
Bir düşman kaldı.
Diğeri muhtemelen smoke içinde aynen.
Buldum seni.
Helal.
Aynen sen smoke bekle.
Paramparça olacaklar.
A tarafı oynat.
Kör etme hazır.
En azından sen hızlı rotate atarsın. Gel Reis gel.
Şimdi bekliyoruz. Paramparça olacaklar.
A var.
Reis sen kal, ben dönüyorum.
Main var.
Parlatıyorum. Henüz hazır.
Lan açsana şunu.
Dikenler canlandı.
Yok.
Duvar tetiklendi. Dikenler canlandı.
Ananın.
Geldi geldi.
Önemsiz.
Körüm.
Kör kör vur onu.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Yanlışlıkla şunu açacağım diye flash attım ya.
Eline sağlık, güzel.
Savunmaya da geçtiysek kazandık. Hadi bakalım.
Şimdi bekliyoruz. Flash yerleştirildi.
İnşallah kum gelmez. Ona da bizim reis bakar artık.
Gereksiz.
Aynen.
Atmasaydın keşke. İnşallah sağa sola geçmemiştir. Kapı açıldı.
Aa, sen
La oğlum atma şunu ya.
Kör edecek.
buraya bir smoke attı kendileri, bak sızabilir buradan smoke'tan.
Ne oluyor lan?
Bir düşman kaldı.
Kör edecek.
Aynen.
Tam isabet.
Spike B'de düştü.
Main'de. <laughs> Giriyor.
Son 10 saniye.
Oh, Allah'ım. Kanka gel, evim yanıyor.
Haydi.
Ver kuma atacağım körümü.
Kuantum istiyor benden.
Paramparça olacaklar. Kör etme hazır.
A var.
Dikenler aktif.
Geliyor dur.
Ses alma istiyorsun şu an.
Nafile.
Ne?
Parlatıyorum. Tam isabet.
Sis atıyorum.
Desene lan benle Clove.
Selam.
Spike A'da düştü.
Spike orada.
Bir düşman kaldı.
Ben
Nice.
Bu kadar ki formumda ol.
Helal. Madem ben bu çanakta oynuyorsa ben tuzağımı main'e atayım bari.
Spike B'de düştü.
Duvar beklemede.
Retake'e ultim var.
82 kör.
Spike yerleştirildi.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ölmesene Clove.
Helal.
Sus bakalım. Bir düşman kaldı.
Oy.
Üçü gitti. Paramparça olacaklar.
Main'de bekle, summon var, bekle bekle.
Dikenler canlandı.
Ağzını attı amına koyayım.
Salacağım.
Muhteşem.
Base.
Şimdi bekliyorum.
Eyvallah eyvallah. Bize atma.
Bunu
Kimse atmasın eyvallah.
Vice atar ya. Vice bir tane yeteneği satamıyor mu
Dikenleri yerleştiriyorum.
iste iste.
kanka? İste la iste bir iç.
İste.
İsteyemiyor. Oyun buglandı, istenmiyor.
Gel buraya.
Gel burada silah var bir iç gel.
Ya al attım.
Oyun buglandı ya. O kadar çok isterim ki. Bekle.
Bu üç. Bir düşman kaldı.
At at at. Flash at.
Vuracağım mı? Bekle.
62.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum vur diye ben vurmadım lan.
Sana mı geldi?
Beni kör ediyor ya.
Buradan attım.
<laughs> Allah Allah.
Buradan attım ama. Buradan nasıl kör ediyor sen Allah aşkına? Buradan
Phantom atsana.
Bana attın çünkü oğlum.
nasıl kör ediyor bak buradan. Bak buradan nasıl kör ediyor? Siliyorum oyunu. Alt F4 atıyorum.
Flaş yerleştirildi. Paramparça olacaklar. Kör edecek. Tam isabet.
Ve Jet burada var bir tane Jet var burada.
Silahları benim.
Çanak önüne geliyor. Nice.
Ne yapıyor lan?
Spike A'da düştü.
Manyağa bak, attı baniye bak. Şeyim var, flash'ım var.
Parlatıyorum. Tam isabet.
Main var bir.
Arka yok, arka yok, rahat oyun, arka yok. Spike bizde zaten de gelecek herhalde.
Çok geç.
Oğlum o sumo niye attın lan?
O anlık bir kızmaydı. Geçti. Aa var yine.
Flaş yerleştirildi. Parlatıyorum. Tam isabet.
Şevket ananı söveceğim şimdi.
Kaç! Ya bak hep bir saniye timing atıyorum ben de.
Ya adam geçmiş oğlum. Allah'ım ya Rabbim.
Vallahi timing atıyorsun ya, benim suçum yok. Beni izle ya, sana göstereceğim gerçek.
Sis atıyorum.
Allah'ım.
Oğlum girmiş lan bir tane. Tamam Spike sizde piklemesenize bitirelim.
<laughs> Bana kışkırtma çekiyor he.
Sağ dikkat, sağ dikkat. Elinize sağlık beyler.
<laughs> Yayından bak.
İyi oyunlar.
<laughs> Hep de bir bahanesi var. Hep de bir bahanesi var.
Bak sana yemin ediyorum, bak sana yemin ediyorum.
<laughs>
Sen daha çıkmadan attım sarısı, yemin ediyorum. Kafa attın. Sana yemin ediyorum.
İleri görüşlük desen var. Hani içerik üreticisi olsan, bak içerik üreticisi olsan derim ki bana kışkırtma çekiyor.
Ya bahane değil. Hey steps.
Yep. A full contact.
Duman indi.
Sova come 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 Sova heal.
Right, yeah.
Duman indi. İnildi.
Out.
Oo mermilerim gitmiyor.
Bir düşman kaldı.
Last.
Spike A'da düştü.
Aa ne long long long.
Watch out.
She long.
Burası.
Öyle deniliyor. He she. Genelde öyle diyorlar yabancılar.
Yep.
Ben öyle diyorum ya.
He demen lazım oğlum. She niye diyorsun Cypher'ı? Chamber'ı. Mid var dikkat et.
Mid, double door mid.
I'm rotating.
Duman atıyorum.
Oh,
Ölme ölme.
Gonna push up A main.
oh, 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 oh. I need help, I need help.
Duman atıyorum.
Mid a lot.
Yürü git.
Hayır.
One window.
Yanına geliyorum, öz doğum. Tek doğum, gerçek doğum.
Two more, two more mid.
Yeah. Let's go.
Çık artık.
Vurun artık ya.
Bu da sonuncusu.
Oha, hile. Pushing Wow.
Bro, I went too long. Three there, I think, maybe.
Acemi.
Nice. <laughs> Nice.
Oh my god.
So alone, so alone, so alone.
Ya short'u niye salıyorsun sen?
One shot.
A'da düşman görüldü.
Two short, two short.
Both shot.
Kafası görünüyordu, kafasına değmedi ha. Yemin ederim.
Both out.
Helal.
Nice.
Güzel lan, iyi oynadılar ha. Pink var ya burada.
Ekmek var mı abi?
Kebap var abi, yersin.
Kardeşim, kardeşim.
Ay mi?
Watch out, C.
I'm gonna see, I'm gonna see, I'm gonna see.
Otur.
Nice shot.
Oturtturdum aşkı.
Nantara speak, you know?
Aha, beni de oturtturdu orada. Double var, double door var.
Check her out, check her out. Oh shit, I whiffed.
Abo.
Oğlum pinkten mi vuramıyorum acaba?
Evet.
Side, two of them, three of them.
O double door geçmeseydi.
Ucuzcu.
Bro, what is he doing?
Tepki ver lan.
A. 12 on A.
Duman indi. Duman atıyorum.
Hayır.
Out, out, and underground.
Nice.
Kuvvet işareti.
I'm reloading.
Duman indi.
Bir düşman.
Bro.
Ayakta kalan
Graffiti. Nice, good job.
Şöyle demli bir çayı hak ettik ha. Duman atıyorum.
Mid.
Dibine.
Mid, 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 mid.
Middle.
A clear, A clear.
Duman indi.
Ay, kötü attım galiba aslında. Double door alsana.
Kaçış yok.
Nice.
Chamber half.
Nice, good job.
Spike C'de düştü.
Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Benim de gitmiyordu da gidiyor.
Sığmıyor. Kaptan sığmıyor. Bence yine C geldi.
Mid, mid, mid.
Duman indi.
Contact it.
Two mid, three mid, three mid.
Bekle öyle sağa sol duralım.
Leaving his jet.
Dibine.
Going back. It's fake, it's fake.
Her şeyini attılar buraya.
Alamotunu da al.
Bekle.
Duman atıyorum.
Dolduruyorum.
Bu ne oğlum? Bütün skill'ler buraya geldi.
Duman atıyorum. Görüş sağlıyorum. Tam alnının ortasında.
I'll check B. Sage, you can rotate.
Son 30 saniye.
Underground, A, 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 A. I think, no?
Bro, help.
Spike yerleştirildi.
Bir tane midde var, Killjoy, diğeri de A'da.
Bir düşman kaldı.
Hazır. Kuvvet işareti burada.
Neyse be, eline sağlık.
Body attı bana var ya, 80 yemeseydim şu şeyden, Killjoy'den, bir de şok okunu yemeseydim başta.
Ya iyi ki bir kere çıkayım dedim ya. Hemen baktı.
Bro, he ducks A.
Duman atıyorum.
Nereye atmış lan onu?
Duman indi. Güle güle.
Ya ne kadar
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Arkadakini de vursam orada. Acele etmesem. Ama bizim adama pikliyorlar diye sıktım ya. Ölmesin diye de.
Duman indi.
See, see.
Duman atıyorum.
Nice.
Gökte ne var? Kaçış yok.
Double door girmiş.
Hangisinden kaçayım? Mermi kaçamadım ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bro.
C'ye desteğe giderken Double door'a da birinin geçmesi gerekiyor.
Go,
Çünkü ben Double door'da kalırsam B'dekinin C'ye gitmesi çok uzun sürecek. O yüzden şöyle değişmeye gitmemiz gerekiyor.
Kuvvet işareti kurdum. Görüş sağlıyorum. Duman indi.
Bariyer kuruldu.
Backside. Right, I don't know.
Bitti gitti.
Vurmuşum zaten smoke içinde bayağı adamı.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Şurada şerif var mı? Şerif var mı?
Dolduruyorum.
Çekilin yolumdan.
Can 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 lazım.
Nice, good job.
Duman atıyorum.
From B-Link and A-Link. B-Link and A-Link 100%. Nobody from behind.
I'll fix it.
Aa mid. Oğlum mid.
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı?
Jett öyle bir bait dedi ki bizim Chamber'ı.
Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Good.
<laughs> My bad, my bad guys.
Neden oraya doğru gidiyor ki? Hayır adam gelmiş, ben Killjoy'un şapkasını son anda gördüm.
İleriyi tarıyorum.
Görüş
Duman indi.
No. Bad wall.
Ölme.
Can var mı?
Spike yerinde.
Oh, ölmedim. I have line up.
Kaçış yok.
Aldık aldık.
City out.
Gökte ne var? Dibine.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Çantada keklik.
He's around for you. Nice. Good job.
Tek tabanca.
Çok çok kritik bir roundtu ve gidecek de.
Duman atıyorum. Görüldüler.
Duman indi.
Backside and
Low HP.
Ah şöyle ya.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüş sağlıyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Duman indi.
This C is clear, C is clear. Full C is clear. CT and garage.
Bariyer.
Spike
Geliyor. Kaçın bence.
One more CT.
Duman atıyorum.
Ulan sağdan çıkmasa soldan çıksa onu da alıyordum ha.
Dibine.
At istiyorsan.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
120 chamber.
Yenildi. Ulti
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözemez herhalde.
Çözemedim. <laughs> Hepsi.
Go back, go back, go back, go back, go back, go back. Let's go A slowly. Let's go A.
At bana spike'ı. Ultim gelecek.
Spike bende. Duman indi.
Wait.
Tam ortadan.
CT.
Ultim var, line-up'ım da var. Ama şunu kırmanız lazım.
Yerinde. Ultim hazır.
Çıktım ya.
Thank you. KJ out, out, out. CT. Two more out CT.
Don't pick, don't pick. Chamber, don't pick.
Gökte ne var?
Don't pick.
Dibine.
I think half
Go, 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 go.
Bir düşman kaldı.
Chamber, go.
Cızbız.
Yaralamış.
Ayakta kalan son oyuncu. Ucuzcu.
Well played, good job.
3'te 3.
Kuvvet işareti
Brother, brother, what? Nice.
Oh, nice.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Go, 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 go.
Kur benim line-up'a. Hayır, sol sol sol.
Spike'ı yerleştir.
Öleceksin değil mi sen şimdi?
Bad slow, brother. Heaven one, one heaven. Peeking, peeking heaven.
Line-up'a mı kurdu peki?
Duman atıyorum.
Hayır.
Çok oku.
Ben yine oynarım ama.
Dibine. Tabii.
GG's, good luck, guys.
Saldıranlar kazandı.
Bu maçı ben kazandırmadıysam bu maç benim sayemde kazanıldı. O kadar da eminim bundan. Bizim takım da çok iyi oynadı. Gerçekten çok iyi oynadılar. Diyorlar ki Şevket'i boostladık gene bedavaya.